Gojo hayranlarının dua ettiği tek bir şey vardı. En sevdikleri karakterin bir şekilde geri dönmesi. Gojo Satoru'nun ölümünü hazmetmek zordu ve doğal olarak mevcut dönemin en güçlü jutsu büyücüsünün Sukuna'nın ölümcül darbesinden nasıl kurtulabileceğine dair bir ton teori internette konuşuldu. Bu teoriler fanların bir kısmı tarafından çürütüldü, bir kısmı da reddedildi. Çünkü genel fikir birliği Gojo'nun gerçekten öldüğü gerçeğine kaymış gibi duruyordu. Zaten bu noktada geri gelmesi seride bir çelişki de yaratabilirdi. Ancak görünüşe göre Akutami Jujutsu Kaisen iki yüz altmışıncı bölümde, yani mangada iki yüz otuz altıncı bölümdeki kadar kötü bir sürpriz yaptı ve Gojo Satoru muhtemelen savaş alanına geri döndü. Japonya'da One Piece odaklı yapılan bir şovda Jujutsu Kaisen editörü Junya Fukuda'nın da olduğu bir bölüm yayınlandı ve bu bölümde Fukuda, Gege Akutami'nin Jujutsu Kaisen'in sonuna çoktan karar verdiğini ve bitişin gerçekten güzel olacağını da belirtti. Ancak burada asıl dikkat edeceğimiz nokta program sunucularının Fukuda'nın üzerinde çalıştığı manga sahnesi olacak. Sunucular ekranda gözüken panelin oldukça ilgi çekici ve sıra dışı olduğunu belirtti. Burada gözüken sahne Gojo'nun muhtemelen dönüş yaptığı sahne olabilir. Sunucular Jujutsu Kaisen mangası ne kadar hakim bilmiyorum ama buradaki sunucu fazlaca durumla ilgilenmiş gözüküyordu. iki yüz altmışıncı bölümün son panelleri de Gojo Satoru'nun Sukuna ile bir kez daha yüzleşmek üzere bir şekilde savaş alanına geri döndüğünü düşündürdü bizlere. Bölüm Sukuna, Yuji ve Todo'nun Shinjuku'da kapışmasıyla başlıyor. Todo, Boogie Woogie'nin geliştirilmiş versiyonu sayesinde Yuji ile birlikte Sukuna'yı bir dereceye kadar köşeye sıkıştırmayı başardı. Sukuna alan genişletmesini açarak Yuji ve Todo'yu tam köşeye sıkıştıracakken toz ve duman arasından gizemli bir silüet ortaya çıktı ve dış ses tarafından veya namı değer anlatıcı tarafından Sukuna'nın şimdiye kadar öldürdüğü en güçlü düşmanın hayaleti olarak tanımlandı. Tabii bu tanım göz önüne alındığında akla hemen Satoru Gojo geliyor. Ben burada hayalet teriminin dış ses tarafından o kişiyi tanımlamak için kullanılan mecazi bir terim olduğunu varsayıyorum. Çünkü Sukuna'ya göre Gojo hayatta olmamalıydı. Ve tabii ki sonrasında bu karakterin yüzünün üst yarısını gösteren bir panelle de karşılaşıyoruz. Ardından da şöyle bir betimleme daha geliyor dış sesten. Bu gözleri karıştırmak imkansızdı. Burada tabii ki Gojo'nun mavi gözlerine atıfta bulunuyor olabilir veya altı göz tekniğine atıfta bulunuyor olabilir. Bu yazıyla beraber de manga bölümümüz sona eriyor. Peki eğer bu kişi Gojo'ysa kendisi nasıl hayatta kalmış olabilir? Kısa bir süre düşündüğümde Sukuna'nın Gojo'nun hayaletini halüsinasyon olarak görmesinin çok mümkün olduğunu fark ettim. Yuji'nin ona verdiği zarar yüzünden olabilirdi bu. Ancak Gojo gerçekten geri döndüyse o zaman bazı somut cevaplara ihtiyacımız olduğu çok açık. Cevaplarımızı bir sonraki bölümde alacak olsak da bizi biraz teori üretmekten alıkoyan hiçbir şey yok.
Ve bunun hakkında iki tane teori ortaya atılmış. İlk teori Yui Yui'nin bunda etkili olabileceği. Son bölümlerde Yui Yui'nin savaşta ne kadar önemli bir rol oynadığını gördük. Işınlanma tekniği yaralıları Sukuna'dan uzağa güvenli bir yere taşımak için kullanılıyordu. Gojo kesildikten hemen sonra Kashimo savaşa girdiğinde ise birçok hayran vücudunun kayıp olduğuna dikkat çekti. Daha sonra Yui Yui'nin gerçekten de Gojo'nun bedenini kurtardığını doğruladık. Daha doğrusu cesedin diyelim burada. Gojo'nun bedeni Shoko sayesinde burada ters lanetli teknikle birleştirilmiş olabilir. Tabii bu sıradan bir iyileştirmeye göre çok çok zor bir teknik, ancak üretilen teorilerden birisi bu. İkinci teori ise ve daha mantıklı olan ise bağlayıcı yemin teorisi. Hayranlar arasında Gojo'nun dönüşü konusunda en popüler ve yaygın olarak kabul edilen teori bu bağlayıcı yemini içeriyor. Bu teoride hayranlar Gojo'nun bedenini iyileştirme karşılığında altı gözünden birini feda ettiğini söylüyor. Yayınlanan bu son manga bölümünde ise bu teori oldukça kuvvetlenmiş durumda. Çünkü Gojo'nun bir gözünün olmadığı da en son panelde gözüktü. Tabii eğer o kişi gerçekten Gojo'ysa. Bu teorinin yaygın olarak kabul görmesinin bir başka nedeni ise Jujutsu Kaisen'in birinci sezondaki opening'i. Bu opening önceden haber verme ve sembolizmlerle doluydu. Yani bize manganın ilerleyen kısımları, animenin ilerleyecek kısımları hakkında ipuçları veriyordu. Ve bunlardan biri Gojo'nun bir gözünü kaybettiğine işaret etmekte. Opening'i izlerseniz sizler de görebilirsiniz. Ben maalesef teliften dolayı şöyle resim olarak koyuyorum sizler için. Gördüğünüz üzere kendisini bir gözü hep farklı tasvir ediliyor bu opening'de. Tabii bir sonraki manga bölümü çıkmadan bunu kesin olarak doğrulayamayacağız maalesef. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Saçma bir şekilde mi geri dönecek Gojo yoksa mantıklı bir şekilde mi? Belki de o görülen gerçekten halüsinasyondur ve Gojo gerçekten hiçbir zaman geri dönmeyecektir. Hepsi şimdilik bir sonraki bölüme kadar muamma. O yüzden bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.